Yalnız Allah'a kul olmak lazım. ikili oynamamak lazım. Dürüst olmak lazım. Kesin tavır göstermek lazım. Mücadele suresinin son ayetini hatırlayalım. Şu ayeti herhalde sık sık okumamız gerekecek çünkü çok önemli bizim için. La tecidu kavmen yani bir, bir yaprak geri aldığınız zaman 546. sayfanın başında La tecidu kavmen yu'minune billahi vel yevmil ahir Allah'a ve ahiret gününe inanan bir toplumu bulamayacaksın. Yuvâttûne men Allah ve rasûlehu Allah ve Resulü'nün koyduğu çizgilerin yanına başka çizgiler koyar. Allah ve Rasulü bir sınır belirlemiş, kendisi de kendine göre sınırlar belirliyor. Yani kendi kafasına göre dine şekil vermeye çalışıyor. Bakın dikkat edin, hiç kimse dinsiz olamıyor. Şeytan da dinsiz olamıyor, dikkat ediyor musunuz? Ama dine yaklaşım açısından insanlar iki grup. Bir grubu kendisi dine uyuyor. İkinci grup da dini kendisine uyduruyor. Dini kendisine uydurduğu zaman kendine göre sınırlar belirliyor. Evet Allah ve ahiret gününe inanan hiç kimseyi Allah ve Resulüne karşı kendine göre sınırlar belirleyenleri sever göremeyeceksin. Onları sevemezler. وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم استرس <laughs> babaları, oğulları, kardeşleri ya da aşiretleri kendi soyundan olan diğer insanlar olsun. Ulaike ketebe fi kulubihumul iman ve eyyedehum bir ruhin min. Bunlar Allah'ın kalplerine iman yazdığı kişiler ve kendinden bir ruhla kuvvetlendirdiği kişiler. <laughs> Allah bir ruhla kuvvetlendiriyor. Şimdi bu ayeti kerime bana şunu hatırlatıyor. Ve eyyedehum bir ruhin minhu. Minhu yani min Allah. Yani Allah'tan bir ruhla onları kuvvetlendirdi. Allah ruhla kimi kuvvetlendirmişti? Kimi? İsa, İsa Aleyhisselam'ı ve eyyednâhu bir ruhil kudüs. O Kudüs'ün ruhuyla onu takviye etmiştik. Yani Kudüs tertemiz olan Allah'ın ruhuyla. Allah'ın ruhu denmesi tabi değerinden dolayı deniyor. Mesela Beytullah Allah'ın evi deniyor değil mi? Allah'ın ona verdiği özel değerden dolayı. Yoksa Beytullah daha Allah'ın oturduğu yer falan değil. Yani öyle bir şey olmaz. Ruh, ruhun ki Allah'ın kendine ait, kendi ruhu değil. Sadece her şey Allah'a ait de biz de onunuz zaten. Ona verdiği değeri, önemi gösteriyor. Bir ruhla Cenab-ı Hak bunları kuvvetlendirir. Artık bu ruh herhalde bir hareket gücü, bir şey oluşturur. Şimdi siz kendinize bakın. Kur'an-ı Kerim'i okuduğunuz zaman, ruhunuza yerleştirdiğiniz zaman, kafanıza yerleştirdiğiniz zaman size müthiş bir hareketlenme oluyor mu olmuyor mu? Yani değişme oluyor mu kendinizde? Böyle şey görüyor musunuz? İşte bu herhalde ruh bu olsa gerektir. Kendinize yeni bir kuvvet buluyorsunuz. Zaten ruh, ruh, zih hep aynı şeyden geliyor. Kuvvet, güç. Allah ona bir takviye verir. Cesaret verir. Tatmin olursunuz. Şimdi öbür kişilik de bu kişilik arasındaki farka bakın. Öbürü yani münafık kendisine asla güvenmeyen bir insan olduğu için hep birilerine yaslanması lazım. Ama şimdi buna yaslanıyorum, bu kayıp, bu düşerse öbürüne yaslanayım diye hep iki taraftan yaslanacağı adamlar arıyor. Kendi ayakları üzerine duramıyor. Ondan dolayı bir taraftan geliyor Müslümanlara yaranmaya çalışıyor, bir taraftan gidiyor öbür tarafa yaranmaya çalışıyor. Halbuki Müslüman öyle değil. İşte Allah'ın verdiği o ruhla dimdik ayakta duruyor, tek başına da olsa. İbrahim aleyhisselam ile ilgili cenab-ı hak ne diyordu ve inne İbrahime kane ummeten mi kane ummeten qaleten lillah İbrahim bir ümmet. Bir kişi bir ümmet. Ama siz o şeyi gücü içinize koyarsanız karşınızda hiç kimse duramaz. İşte o İbrahim aleyhisselam Mümtehine suresinde okuyacağız. Ama gelmeden bir, bir tek bir okuyalım. Bir daha okuruz. Hiç zararımız yok. Şöyle iki sayfa çevirin. 550. sayfaya gelin. Yani Allah'ın verdiği o ruh insanı ne hale getiriyormuş bir görün. Dördüncü ayeti okuyoruz. hikanettle ku usveun Has senet fi buhim vegolleri yine şurası kesin ki İbrahim'de ve onunla birlikte olanlarda sizin için güzel bir örnek var bir gün kavimlerine şöyle dediler Nemrut ki bugün bu Adıyaman Nemrut dağında Nemrut harabeleri bugün hala dünyanın harikalarından sayılıyor yani Cenab-ı Hak onu bize ibret olmak için orada saklıyor böyle sıradan bir insan değil güçlü bir kral o güçlü krala karşı çıkıyor. İşte o güç, o Allah'ın verdiği oru öyle bir güçlü hale getiriyor ki İbrahim Aleyhisselam. Diyorlar ki İbrahim Aleyhisselam ve beraberindekiler işte eşidir. Nuh Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam'ı biliyoruz. Başka kimler var? Bilen varsa söylesin. Ben, yani ben bir eşini biliyorum. Dönük Aleyhisselam biliyorum. Belki birkaç kişi daha vardır. Bilmiyorum yaşasın. İnna buraa minkum biz sizden uzağız. Ve mimma ta'budun min dunillah. Allah'la kendi aranıza koyarak kulluk ettiğiniz şeylerden de uzağız. Keferna bikum. Biz sizi tanımıyoruz. Ne muhteşem bir şey değil mi? Biz sizi tanımıyoruz. وَبَدَى بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَى Bizimle sizin aranızda düşmanlık ve kin ortaya çıkmıştır. Çünkü İbrahim Aleyhisselam'ı öldürmeye kalkmışlardı. Ateşe atmışlardı biliyorsunuz. Ateşe atılıncaya kadar bunu söylemedim. O noktadan sonra söyledim. وَبَدَى بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ اَبَدَمُ sonsuza dek sizinle bizim aramızda düşmanlık ve kim ortaya çıkmıştır. Hatta tu'minu billahi vahde bir tek Allah'a inanıp güveninceye kadar. Ne zaman Allah'a inanır güvenirseniz o zaman düşmanlık biter. İlla kavle İbrahim li edihi İbrahim'in babasına söylediği sözü örnek almanız gerekmez. O söz o sözü örnek almayın diyor Cenab-ı Hak. Ne demiş babasına? Le estağfiran nelek. Senin için Allah'tan bağış isteyeceğim demiş. Yani Allah'a dua edeceğim seni bağışlasın. Yani siz bunu örnek alıp da kendi müşrik babalarınızın bağışlanmasını istemeyin demek diyor Cenab-ı Hak burada. Ama arkasından da şunu söylemiş babanın babasına. Ve ma emliku leke min Allahi min Benim senin için Allah'a karşı hiçbir yetkim olmaz. Benim bu konuda herhangi bir yetim yetmez. Allah'tan seni bağışlamasını isteyeceğim ama Allah kabul eder etmez. mi bu, bu benim yetkim dahilinde değil. Ben, bu konuda bir yetkim yok diyor. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve masir. Diyorlar ki Ya Rabbi sana güvendik, sana yöneldik ve dönüşümüz de sanadır. İşte o ruh insanı bu hale getiriyor. Tek başına koskoca bir devlete karşı koyabilecek bir güce erişiyor. Evet. Ayeti devam ettiriyoruz. Demek ki Cenabı ı Hak bu ruhu veriyor. Şimdi ben öteden beri siz de mutlaka aynı şeyle karşılaşıyorsunuz da mesela bu Ramaz bu, bu, Kurban Bayramı'nda da birçok kişiden duydum. Ya kardeşim bu kitapları nasıl yazıyorsun? İşte karşındaki cemaatin durumunu bilmiyor musun? Bunu bir delilik olarak değerlendiriyorlar. Hatta bir paşa bana şunu söylemişti. O 28 Şubat süreci içerisinde bizim tarikatçılıkla ilgili kitapları almış. Kendi ifadesine göre dağıtmış. Dedi ki biz ordu olarak böyle bir şeye cesaret edemeyiz dedi. Sen nasıl cesaret ediyorsun? Dedi. Beşti. Cenab-ı Hakk'ın ayetleri adama o cesareti veriyor. Çünkü sen Allah'a güvenip dayandın mı Allah'a güvenip dayandın mı Cenab-ı Hak o tatmini senin kalbine koyuyor. Yaptığın işten emin olduğun zaman hiçbir endişen kalmıyor. Yani sen ayakların üzerinde duruyorsun, öbürü dayanacak yer arıyor. E ayakları üzerinde duran bir kişinin yanında dayanacak yer arayanların yapacağı şey kenara çekilmektir. Başka bir şey değil. Sen yürüdükçe onlar kaçacak delik ararlar. Sayılar ne kadar olursa olsun hiç önemli değil. وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا لَنْهَارٍ Allah onları içinden ırmaklar akan bahçelere sokacak. Halidine fiha orada ebedi kalacak, kalmak üzere. Radıyallahu anhum ve radu an. Allah onlardan razı olmuştur. Onlarda Allah. Ulaike <laughs> hizbullah. Bunlar Allah taraftarıdırlar. Ela <laughs> inne hizballahi humul Şunu çok iyi bilin ki Allah taraftarı olanlar mutlaka umduklarına kavuşacaklar.